Victor Osimhen resmen Galatasaray'da. Hala inanamıyorum ama Galatasaray dünyanın en pahalı 4. forvetini transfer etti. Bugün FC 24'te Galatasaray'ın başına geçiyorum. Amacım Galatasaray'ın yeni transferleriyle beraber bir Şampiyonlar Ligi kupası kazanmak. Videoya başlamadan önce de yanda görmüş olduğunuz gibi bu videoya hype puanı vermeyi unutmayın arkadaşlar. Bu sayede videolarım daha fazla kullanıcının önüne çıkıyor. Ayrıca abone olarak bana çok büyük bir destek verebilirsiniz. Abone olursanız sevinirim. Bu videoya sizlerden tam 2000 like bekliyorum. Atacağınızı düşünüyorum. Ve bir sonraki videoda hangi takıma rebuild yapmamı istiyorsanız da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi bugün Galatasaray'ın başındayız. Galatasaray'ın ilk 11'ini birazcık değiştirdim arkadaşlar. Galatasaray'ın gerçek hayatta yapacağı yeni transferle beraber Okan Buruk'un aklında 3-5-2 dizilişi var. Yani medyada öyle yazılıyor arkadaşlar. Biz de bugün 3-5-2 diziliminde Galatasaray'da bir Avrupa Kupası kazanmaya çalışacağız ve tabii ki yeni transferleri yapacağız. Yeni transfer derken buraya bir Osimhen getireceğiz. Batshuayi yedek kulübesine atacağız. Sağda Barış Alper olacak ama solda Kerem maalesef satılacak. Çünkü Kerem Aktürkoğlu gerçek hayatta da Galatasaray'dan ayrıldı. Ve belki de yarın Kerem ile ilgili bir video daha yapabilirim. Belli olmaz. Torreira'nın yanına bir orta saha transferi yapacağız. Ve bu kadar. Bir tane de stoper yedeği alabiliriz eğer paramız kalırsa. Şimdi bizim 32 milyon euroluk bir transfer bütçemiz var. Ve ben Victor Osimhen'in bonservisini almak istiyorum. Kiralamak istemiyorum. Zaten Osimhen'in sözleşmesi 12 ay içinde bitiyor. Yani kendisini piyasa değerinin çok daha altında bir fiyata transfer edebiliriz. Elimde bu fırsat varken de kaçırmak istemiyorum arkadaşlar. Galatasaray'dan birkaç futbolcuyu göndereceğiz. Bonservis gelirleri elde edeceğiz ve elde etmiş transfer bütçesiyle Osimhen'in bonservisini almaya çalışacağız. Bize şöyle bir 86 veya 87 milyon euro bence yeterli olacaktır. Ekranda görmüş olduğunuz bu futbolcunun hepsini satmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım sattıktan sonra ne kadar bonservis geliri elde edeceğiz. Tabii ki bunun içinde Zaniolo da var. Zaniolo kiralık olarak Atalanta'ya yollamıştık. Kiralık sözleşmesini feshettim ve takıma yeniden çağırdım. Bir bonservis geliri elde etmeye çalışacağız. İlk olarak Derrick Köhn'e bir teklif geldi. 8.7 milyon euro teklif etmiş Real Valladolid. Hemen oturalım ve herkes de pazarlık yapmaya çalışacağız arkadaşlar. 9.5 milyon euro isteyeceğim Köln için. Bence iyi bir para, verirler mi bilmiyorum ve teklifi kabul ettiler. Güzel, Köln'ü iyi bir paraya satacağız. Kerem için de bir transfer teklifi geldi. Hem Feyenoord hem de Beşiktaş istiyor. Feyenoord'dan şöyle iyi bir para koparabilirsek Beşiktaş'ın teklifini reddedeceğim. Beşiktaş'a gitsin istemiyoruz. Ve yani eğer Kerem Beşiktaş'a gönderirsem büyük ihtimalle Galatasaraylılar videoyu sevmeyecek. 13 milyon euro isteyeceğim Feyenoord'dan ve teklifimi kabul ettiler. Yani Beşiktaş'ınkinden iyi bir teklif, o yüzden Beşiktaş'ın teklifini reddediyoruz. Tabii ki bize para lazım, o yüzden sezon öncesi turnuvasına da katılacağım. Umarım turnuvadan da bir şeyler elde ederiz. Oliveira'ya bir teklif var. Bu teklifi direkt kabul edeceğim. İyi bir teklif. Dubois'ya da bir teklif var. Porto'nun teklifi de güzel bir teklif. Onu da kabul edeceğiz. Kerem'e bir teklif daha gelmiş. Ve bu sefer Torino'dan neredeyse 14 milyon euro istedik. Bakalım Torino kabul etti. Umarım Kerem Torino'ya gider. Birçok oyuncuyu sattık ve yeniden transfer teklifleri geldi. Kerem Demirbay'ı Sassuolo istiyor. Neredeyse 7 milyon euro teklif etmişler. Bence az bir para. Biz 9 milyon euroya yakın bir para isteyeceğiz. 6.7'de ısrarcılar. 7.7 diyelim o zaman. Sonraki satıştan pay istemiyorum abi. Şöyle teklifi kabul edin. Güzel bir para. Zaha'ya bir teklif var ve Trabzonspor'dan gelmiş bir teklif. Trabzon'a gidebilir abi. Yani o kadar da rakibimiz sayılmaz Süper Lig'de. Çünkü Trabzon Dürüst olmak gerekirse bu sezon bence kötü bir takım kurdu. Bizim Süper Lig'de rakibimiz olacağını düşünmüyorum. 19,5 milyon euroya Abdullah Avcı kabul ediyor. Ziyech için transfer teklifleri geldi. River Plate ve Feyenoord istiyor. Hollanda'ya yeniden dönebilir. 23,5 milyon euro istiyorum. Güzel bir fiyat. 21,5'ta ısrarcılar. 22,5'a yükseltin ve Ziyech'i alın gidin diyorum size. 21,5'ta bu kadar ısrarcı olma be kardeşim. Düz 22 milyon euro isteyeyim bari senden. Kabul etmedi Feyenoord. Bu transfer dönemleri biraz sıkıcı geçecek ama sabretmenizi istiyorum arkadaşlar. Şimdi Ziyech'e bir de River Plate'ten teklif vardı. 23,5 milyon euro istiyorum. Son olarak bir de 22,5 isteyeceğim. Eğer kabul etmezlerse 21,5 kabul edeceğiz. Yapacak bir şey yok. 21,5 da iyi bir paradır. Takımda varlığını unuttuğum bir isim. Cicaldau transfer teklifi gelmiş. Direkt kabul ettim. Bu arada Kerem Demirbay Sassuolo'yla anlaşamamış maalesef. Artık son satamadığımız tek bir isim kaldı. O da Kerem Demirbay. Everton'dan gelen teklif güzel bir teklif. Onu kabul ettik. Trabzon bizim oyunculara çok sulanıyor. Kerem'i vermiyorum abi size. O kadar da değil. 6.4'te Feyenoord'dan gelmiş. Feyenoord'dan da şöyle bir 8'e yakın para isteyelim. Feyenoord da çok teklif etti bu arada oyuncularımıza. Hollanda takımları bayağı Galatasaray oyuncularına talip oluyor. 6.9'a kadar yükselttiler. Şöyle 7.7 diyelim. Everton'ın teklifine yaklaşalım. 6.9'da kabul edeceğim abi. Hangisine giderse gitsin, yeter ki satalım. Ve satışları tamamladık arkadaşlar. 111 milyon euroluk bir transfer bütçesi elde ettik. Şimdi transferlerimize başlayalım. Bizim sol kanata ihtiyacımız var. Ama bulamazsak, yani kimseyi bulamazsak burada mecburi olarak Zaniolo'yu oynatabiliriz. Veya İsmail Jakobs vardı lan. Evet, Galatasaray'ın bir diğer yeni transferi İsmail Jakobs ve sol orta sahada da oynayabiliyor. Bizim çok işimize gelir abi. Kesinlikle kendisini sol orta saha olarak değiştireceğiz. Sol tarafta İsmail Jakobs'u kullanacağız. Çok çok güzel oldu. Zaniolo'yu yedek kulübesine yeniden yerleştirelim. Buraya İsmail Jakobs'u koyalım arkadaşlar. Kendisini sol orta saha yapacağız zaten. Bizim şimdi acilen Osimhen'i getirmemiz lazım. Ardından da Torreira'nın yanına bir orta saha oyuncusu getireceğiz ve aklımdaki isim belli. İlk öncelikle Osimhen'le bir pazarlık masasına oturalım arkadaşlar. 82 ile açsak fiyatı. Sonraki satıştan pay ekleyeceğim arkadaşlar ki fiyatı düşürsünler. 82 milyon euro teklif ettim. 92 istiyorlar. Ne olur fazla istemeyin. Şu Osimhen'i alıp gideyim abi. 84. 84 iyi paradır. 92 birazcık düşün. Ortada buluşalım abi. 85. Gelin bakalım 85'i kabul edin. Hadi lan Napoli. Zaten elinizde patladı abi adam. Oynatmayacaksınız adamı. Bence 88'de anlaşacağız bu arada. İyi para teklif ettik. 89'a kadar düştüler ve düz 89 milyon euroya vermeyi ben kabulüm. Ve Antonio Conte sonunda teklifimizi kabul etti. Bu arada Osimhen Galatasaray'a gelmeye çok istekliydi. 4 yıllık sözleşmeyi kabul etti. Dünyanın en pahalı 4. santraforu olan Victor Osimhen'i Galatasaray'a bonservisiyle beraber transfer ediyoruz. Abi ben bu transfere hala inanamıyorum. Kariyer modlarında Manchester United'a, Real Madrid'lere, Manchester City'lere transfer ettiğimiz Osimhen şu an Galatasaray'da ve ile beraber çift santrafor oynayacaklar. Bu transfer gerçekten beni çok şaşırttı. İlk duyduğum zaten hiç inanmamıştım. Ama nasıl olduysa ve nasıl becerdilerse gerçekten çok şaşırdım. Hepsini tebrik ederim abi. Osimhen Galatasaray'la anlaşmış ve Osimhen'i transfer ettik. Galatasaray'ın orta saha için iki tane adayı var yani. Ben haberlerde öyle gördüm. Weston McKennie, Juventus'ta oynayan 25 yaşındaki Amerikalı futbolcu, merkez orta saha ve 17 milyon euro karşılığında alabiliriz kendisini. Şöyle bir sıkıntı var. Bizim 17 milyon euromuz yok. O yüzden bir diğer opsiyon Okan Hoca'nın çok istediği Adrien Rabiot transferi. Kendisi serbest bir oyuncu ve bonservis ödemeyeceğiz. Sadece maaşını ödeyerek kendisini Galatasaray'a getirebiliriz. Ve Rabiot transferi ilk sezon için daha mantıklı. Belki ilerleyen sezonlarda McKennie'yi transfer edebiliriz ama şimdilik etmeyeceğiz. Bonservis ödemeyeceğimiz için Adrien Rabiot'u transfer etmek daha mantıklıydı. 3-5-2 dizilişi kullandığımız için kontratak taktiksel vizyonunu belirleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü bu taktiksel vizyon daha uygun oluyor. Ve ilk sezon için antrenör listemi de bu şekilde ayarladım arkadaşlar. İlerleyen sezonlarda bu antrenör listesinin kalitesini tabii ki arttıracağım. İlerleyen sezonlarda takımımızı daha çok güçlendireceğiz. Şu an Süper Lig'de mücadele ediyoruz ve 2024-2025 sezonundayız. Ayrıca yine gerçek hayatta olduğu gibi de Avrupa Ligi'nde mücadele edeceğiz. Bakalım Osimhen transferiyle beraber Avrupa Kupası'nı kazanabilecek miyiz? Hem de ilk sezonumuzda başarabilecek miyiz? Yeni takımımızda ilk sezonumuzu hazırız ve bakalım neler yapacağız. Galatasaray ile ilk sezonumuzu tamamladık arkadaşlar ve Süper Lig'de şampiyon olmuşuz. 83 puanlı lider biziz ve kupa bizim. Ziraat Türkiye Kupası'na bakalım. Ziraat Türkiye Kupası'nda finalde Başakşehir'e kaybetmişiz. Turkcell Süper Kupa maçımız vardı. Onu da Beşiktaş kazanmış. Gelelim Avrupa Ligi'ne. Avrupa Ligi gruplarından lider olarak çıkmışız. Ama son alt turunda Fenerbahçe'ye elenmişiz. Bir dakika, bu çok kötü bir şey oldu. Ezeli rakibimize elenmişiz ve Fenerbahçe final oynamış. Finalde de kupayı Roma kazanmış. Final oynayan Fenerbahçe'ye elenmişiz arkadaşlar. Eksiklerimizi biliyoruz, en azından onları kapatacağız. Osimhen transferi Avrupa Kupası kazanmaya yetmemiş. Victor Osimhen bu sezon 29 gol atmış. Gabriel Sara'nın 25 gol 10 asisti. Mauro Icardi'nin de 21 gol 11 asiste bulunuyor. Peki neden bu kadar başarısızız? Gerçekten bilmiyorum. İki tane orta saha oyuncumuzdan güzel verim almışız ama kanatlarımızda sanırım iş yok. Barış Alper Yılmaz'ın sadece 7 gol 5 asisti. İsmail Jakobs'un da 3 gol 9 asisti bulunuyor ama kendisini 77 overall'a kadar geliştirmiş. İyi bir gelişim. Bu arada Torreira'nın da 10 asisti var. İlerleyen sezonlarda Avrupa Kupası sözünü veriyorum Galatasaraylı taraftarlar. Hatta belki Şampiyonlar Ligi bile olabilir. Hemen ikinci sezonumuza geçelim. İkinci sezonumuzdayız ve 50 milyon euroluk bir transfer bütçemiz var arkadaşlar. Şimdi takımı güçlendirme vakti. Muslera geçen sezon overall olarak bayağı bir düşüktü. Kalecimizin güçlü olması lazım. Bizim iyi bir kaleci transferine ihtiyacımız var. Ve Zaniolo'yu şimdi satmayı deneyeceğiz. Bu sezon Zaniolo'yu satıp Zaniolo'dan gelen parayla yedek kulübemizi güçlendirmeyi düşünüyorum. Kaleye transfer etmek istediğim isim Andrei Lunin. Gerçekçi olmayacak, Real Madrid'in kalecisi niye Galatasaray'a gelsin diyenleriniz belki olabilir. Osimhen gibi bir yıldız Galatasaray'a geldi. Yani Lunin gibi bir yetenekli kaleci yedek kulübesinde oturmak yerine neden Galatasaray'a gelmesin? Şimdi Güney'i hemen yedek kulübesine çekelim ve Lunin'i ilk 11'e yerleştirelim. Kadro muazzam. Harika ötesi bir kadro. Jakobs'un gelişmesini istiyorum. Bir sezon daha Jakobs'a güveneceğim. O yüzden İlk 11'e takviye değil de yedek kulübesine takviyeler yapacağız. Tabii ki bunun için de Zaniolo'yu satmamız lazımdı arkadaşlar. Zaniolo'yu 21,5 milyon euroya Burnley'e gönderdik. Ve elimizdeki bu bütçeyle yedek kulübesine biraz takviye yapalım. Bu arada arkadaşlar gerçekten çok enteresan transfer teklifleri geliyor. Barış Alper Yılmaz'ı Trabzonspor istiyor. Icardi'yi de Fenerbahçe istiyor. Bu teklifi reddedeceğiz. İlk olarak kanat yedeğini transfer ediyoruz. Manhoef Galatasaray'da. Manhoef transferi için 6,5 milyon euro ödedik. Kendisi hem sağ kanatı hem de sol kanatı yedekleyecek. Ardından da yedek bir orta saha oyuncusu transfer edelim. Lucas Cunha'yı 5,5 milyon euro ödeyerek Galatasaray'a getiriyoruz. Son olarak da yedek stoper olarak Julian Cabot'u transfer ediyoruz. Cabot için de Stuttgart'a 12,5 milyon euro ödedik. Transfer bütçemizi sonuna kadar kullandık. Yeni ilk 11'imizle beraber yedek kulübemiz de hazır arkadaşlar. Bence yedek kulübesini de iyi bir şekilde geliştirdik ve bu sezon Avrupa'da iyi bir şeyler başarmak istiyoruz. En basitinden eleme turlarını geçip Şampiyonlar Ligi gruplarına kalmak istiyoruz. İlk maçı hızlı simüle ettim ve deplasmanda 1-0 mağlubiyetle ayrılıyoruz. FIFA'nın saçmalığı diyebilirim abi. Osimhen, Icardi, Rabiot, Torreira gibi yıldız isimler var ve gidip böyle bir takıma yeniliyoruz. İçeride kazanalım ve gruplara kalalım abi. İşte bu. Osimhen hat-trick yapmış ve bizi Şampiyonlar Ligi gruplarına taşıdı. Artık Şampiyonlar Ligi gruplarımız da belli olduğuna göre sezonumuzun sonuna geçebiliriz. Galatasaray ile ikinci sezonumuzun da sonuna geldik ve arkadaşlar 100 puanla şampiyon olmuşuz. Hem de namağlup şampiyon olmuşuz. Ligde hiçbir takım bizi yenememiş. Sadece 4 beraberliğimiz var. 32 galibiyetle 100 puanla Galatasaray'da ligde şampiyon oluyoruz. Kadar iyi bir sezon geçirmişiz ama Ziraat Türkiye Kupası'nda finalde Bodrum FK'ya kaybetmişiz. En azından Turkcell Süper Kupayı kazanmışız. Şampiyonlar Ligi'nde ise gruplardan lider olarak çıkmışız. Son 16 turunda Arsenal'ı elemişiz. Çeyrek finalde Inter'i elemişiz. Yarı finalde de Real Madrid'i sadece bir gol farkla elemişiz ve finaldeyiz. Finaldeki rakibimiz de finalde kaybetmeyi çok seven bir takım, yani Borussia Dortmund. İnanılmaz bir şekilde Şampiyonlar Ligi'nde finaldeyiz ve bu performansı kime borçluyuz merak ediyorum. Osimhen değil, Icardi 34 gol atmış bu sezon. Osimhen'in de 29 gol 5 asisti var. Gabriel Sara da 20 gol 14 asist yapmış. Barış Alper de kendini biraz olsun gösterebilmiş. 10 gol 10 asisti var arkadaşlar. Son zamanlarda final maçlarını oynuyorum ve çok zevk aldığınızı yazıyorsunuz. O yüzden bu final maçında oynayacağım. İlk öncelikle Dortmund'un kadrosunu görelim. Dortmund'un takımı bu şekilde. Bakalım Şampiyonlar Ligi kupasını kazanıp müzeye götürebilecek miyiz? Bu arada rakibimiz Nuri Şahin. Umarım maçı kaybetmem arkadaşlar. Bu maçı kaybedersem FC 25 çekilişi yapmayacağım. Diğer videoda final maçını kaybetmiştim. Ufakta izlemeyenler için bir spoiler vereyim. Ve şu an Discord sunucumda FC 25 çekilişi başlatacağız. FC 25 çıktığı zaman Discord sunucumu açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Discord sunucuma katılarak çekilişten haberdar olabilirsiniz. Şu an rakibimiz Dortmund ve umarım Dortmund'a karşı güzel bir galibiyet elde edebiliriz arkadaşlar. Şimdi Osimhen'den çok kötü bir pas. Bu maçı kazanmak istiyorum. Sadece bu maçı kazanmak istiyorum. Girassi ile hata çıktı şimdi Borussia Dortmund. Çok kötü bir kademe abi. Çok kötü bir kademe abi. Lunin son anda topu tuttu. Şimdi Victor Osimhen. Osimhen'le topu tuttuk.
Icardi koş lan. Kanatta Icardi var ama Icardi ile gidiyoruz. Mauro Icardi. Bu arada yaşlanmış da Icardi aynı zamanda. Victor Osimhen ceza sahasına girdik. Osimhen şutunu çekti ve golümüzü atıyoruz. Borussia Dortmund karşısında yıldızımız Osimhen'in attığı golle 1-0 öndeyiz. Çok organize bir atak yaptık. Osimhen de iyi bir dribling, ardından mükemmel bir şut çekti Osimhen ve topu ağlara gönderdi. Skoru korumak bile şu an bizim için yeterli olacak. 1-0 öndeyiz. Dortmund zaten finallerde kaybetmeye alışkın bir takım abi. Çok da üzüleceğini düşünmüyorum. Harika bir müdahale ama sanki elle bir müdahale yaptım. Abi defans niye açılıyor? Defans niye kendi kendine açılıyor? Kafalarına göre sağa sola gidiyorlar. Adamın önünü bomboş bırakıyorlar abi. Sinir oldum. Girassi vuracaktı. Son anda vuramadı. Osimhen diyecektim. Önüne geçemedim. Brandt mükemmel bir şut çekti. Tam bu presleri yapacak topçusun. Dortmund ceza sahasına kadar girdi bu arada. Brandt berbat şutlar çekiyor. Sanki taraf değiştirmiş gibi abi Brandt. Abdülkerim. Şimdi İsmail Jakobs. Jakobs'u da denemiş olalım burada. Yukarıdan gördüm birini. Osimhen gidiyordu. Yanlış yere attın abi. Aha araya girdim. Gabriel Sara. Gabriel Sara. Gabriel Sara harika şut. Muazzam bir şut ve şu an Dortmund karşısında 2-0 öndeyiz. Golü bir daha izleyelim abi. Golü bir daha izleyelim. Tavana mükemmel astı bakın. Tam tavana. Kaleci imkansız bir şekilde kurtaramaz abi bunu. Ve Gabriel Sara'yla 2-0 öndeyiz. Bu arada zorluğu soracak olursanız profesyonelin bir üstünde, yani dünya klasında oynuyoruz. FIFA'yı sadece kariyer modunda oynayan birisiyim. Yani maçları oynamıyorum. Ayrıca Ultimate Team'de de hiçbir alışkanlığım yok. O yüzden kötü oynuyor sayılırım. Ve bunu da inkar etmiyorum zaten. Diğer videoda aynı zorlukta kaybetmiştim. Lunin harikasın lan Lunin. 3 kez topu tuttu, kontrol etti. Şimdi Gabriel Sara. Şimdi Gabriel Sara performans zamanı. Güzel bir sıyrılış. Gabriel Sara'yla soldan beri geldik. Osimhen'e atmak istedim. Aklımdakini yapamadı ya. Sol ayaklıymış Gabriel Sara. Onu biraz geç fark ettim. Torreira mükemmel girmedim araya. Barış Alper Yılmaz da nasıl sıyrıldığımızı bile bilmiyorum. Eyvah, Dortmund'dan çok organize bir atak geliyor gibi hissettim. Sanki çalışılmış bir şey var burada. Araya girdik mi? Araya girdik mi? Abdülkerim söktü aldı topu. Icardi ile çıkamadık. Çıkamadık. Çıkamıyoruz. Çıkamıyoruz abi. Çıkamıyoruz. Bir türlü top ayağımdan çıkmadı abi. Israrla pas tuşuna bastım ama Icardi ayağından topu çıkartamadı. Canı sağ olsun. İlk yarıda biraz daha zaman geçirmek istiyorum arkadaşlar. 2-1. Avantajlıyız. Bu skoru elimden kaçırmak istemiyorum. Hop. <laughs> Derken benim yaptığım cıvıklık. Derken benim yaptığım cıvıklık. Ne diyeceğiz peki ona?
Aman hocam. Aman hocam. Aman hocam. Aman hocam, yapmayın beyler. Yapmayın beyler, adamlar bomboş ya, 2-2 oldu. Momentum denilen şey bu galiba oyunda abi. Defansım bütün herkesi kaçırıyor, boş bırakıyor, baksanıza. Aman abi güzel araya girdik. Güzel araya girdik, sakın bitirme hocam. Sakın bitirme hocam. Icardi ile kontra atak şansı. Icardi ile topu bastık. Verdik. Gabriel Sara. İsmail Jakobs'u gördüm. Jakobs'un şutu. Ulan bunu at lan, bunu at artık. Bundan daha net bir pozisyon yakalayamayacağız. Ver abi, Gabriel Sara kullansın. Osimhen neredesin dost? Kafana geliyor Osimhen, haberin olsun. Ama Kobel aldı. Ve ilk yarı bitiyor. %100 bir gol şansı kaçırdık İsmail Jakobs'la. İlk yarıyı 2-2 beraberlikle kapatıyoruz. Takıma güvenmekten başka bir çaremiz yok. Gerçekten daha fazla pozisyon yakalayan takım biziz. Daha çok hak eden takım biziz. Daha çok hak eden takım biziz arkadaşlar. Ne olur kazanalım diyorum. Başka bir şey demiyorum. Davinson'la şimdi savunmaya geçtik. Savunmayı bari ben yerleştireyim abi. Önü bomboş. Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Abi saçmalıklara bak ya. Dortmund korner kazandı. Korkutan şeyler ama son anda Barış Alper Yılmaz'la araya girdik. Brandt uzaktan bir şut çekti ve top Mauro Icardi'nin ayağında kaldı arkadaşlar. Buradan Gabriel Sara'ya bir aktarabilsem topu oldu. Osimhen. Hadi Osimhen. Hadi Osimhen. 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 Osimhen ve 3-2 oğlum, işte bu lan. Harika bir dribbling, ardından yine mükemmel bir bitiricilik ve Victor Osimhen sayesinde 3-2 öne geçiyoruz. Koşuşa bakın abi, gerçekten insan değil. Gerçekten insan değil. Harika bir şut ve Kobel'i mükemmel bir şekilde avlıyor. Bitirici diye buna dedim. Osimhen sayesinde 3-2 yaptık durumu. Ne olur skoru koruyalım. Zaman geçirmeye oynayacağım abi. Yok, atakta bir derdim yok. Savunmaya odaklanıyorum. Hatta takımı da defansife aldım. Vazgeçtim, dengeliye aldım ama onu ayarlarken Dortmund yine ceza sahama kadar girdi. Aman hocam. Aman hocam, uzaklaştıralım. Barış'ım, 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 Barış'ım. Davinson'un müdahaleyi kesin. Mükemmel müdahale lan. Harbiden harika bir müdahale yaptı. Bu arada Barış'ın fiziği mükemmel, kafa topu falan da oluyor. Mükemmel antrenman yaptırmışım Barış Alper Yılmaz'a. Her pozisyonda kullanabilecek bir topçu haline gelmiş Barış Alper. Ve Davinson'a da ayrı bir parantez açalım arkadaşlar. Davinson da bu maç mükemmel oynadı. İsmail Jakobs. Hiç kullanamadık. Hızım var dediler, inanmadık. Yokmuş da sanki zaten. At Osimhen'e, at Osimhen'e. Osimhen yeniden dön. Ver yeniden. Osimhen. Verdi Gabriel Sara. Verdi Icardi. Bir de Icardi ile atalım. Mauro Icardi kaçırdı. Icardi ile %100 gol pozisyonunu kaçırdık. Abi direği yalamış. Benim tepkimi de görüyorsunuz.
Brandt şutunu çekti uzaktan ve bir korner daha kazandı şu an Borussia Dortmund. Brandt berbat oynuyor. Bir golü var ama benim hatam yüzünden bir golü var. Hocam yapma. Yapma. Davinson. Aman Lunin. Yani gereksiz uçtum, zaten dışarı çıkıyordu top. Osimhen defansa bile yardıma gelmiş. Bu nasıl bir adam? Lunin yine kurtardı. Boğdu lan beni. Şu an Dortmund bizi boğdu abi. Harbiden boğdu. Davinson aman. Hata yapmayın beyler. Karambole bak. Kiev karambolü. Beşiktaş Kiev karambolü resmen bu. Penaltı olmasın. Bomboş Brandt. Bomboş. Oyuncular direkt böyle sağa sola açılıyor abi. Bunu anlayamadım. Adamın önünü boş bırakıyorlar. Vur şu topa ya. Ne olur vur. Davinson indirir onu ya. Çok güzel. Rabiot. Verdi Gabriel Sara'ya. Oha! Adamın bacağını kırmaya çalıştı. Ver kırmızıyı hocam. Sarı kart mı lan? Bırakın bu işleri ya. Jakobs'la bir türlü istediğim şeyleri yapamıyorum ama bu sefer topu iyi sakladık. Gabriel Sara ama Barış Alper Yılmaz'ın olmadığı yere. Şimdi top önümde kaldı. Barış Alper Yılmaz harika da bir pas. Mauro Icardi Kobel tuttu. Offside da yokmuş lan. Neyse dakika 88 kornerde falan biraz böyle zaman geçirirsek iyi olur. Barış Alper Yılmaz ortasını açtı Rabiot'a doğru. Rabiot vurdu kafayı, Kobel tuttu. Geriye dönün. Beyler geriye dönün. Jakobs tek bir savunma istiyorum senden Jakobs. Abdülkerim anca döndü savunmaya. Beyler Davinson yine müdahale. Çıkartın topu. Ne olur. Önünde dur. Önünde dur. Önünde dur. Lunin yemez. Vur uzaklaştır gitsin. Sen de vur Icardi. Bitir hocam ve işte bu. Bu kadar lan. Çok uğraştık. Gerçekten heyecan verici bir maç oldu yine. Sonunda kazanabildik ve şu an Şampiyonlar Ligi şampiyonuyuz. Sadece 2 sezon içinde doğru yapılanma ve güzel bir taktikle Galatasaray'ı Şampiyonlar Ligi şampiyonu yapıyoruz ve kupa Abdülkerim Bardakçı'nın elinde kalkıyor. Osimhen gibi bir yıldız ve birkaç tane yan parçayla beraber takımı güçlendirdik. Harika bir takım kurduk ve hak ettiğimizi aldık. Galatasaray Şampiyonlar Ligi şampiyonu. Merak ettiğim için Süper Kupa maçını da simüle edeceğim arkadaşlar. Kadro yine aynı, takımımız aynı. Rakip Barcelona ve 2-1 kaybettik. Osimhen yine gol atmış ama kurtaramamış. Merak ettiğim bir şey daha var arkadaşlar. O kadar iyi performans gösterdik. Osimhen finalde de gol attı. Şampiyonlar Ligi şampiyonu olduk. Acaba Ballon d'Or'u kazanabilecek mi? Ballon d'Or'u Vinicius Junior kazanmış. Real Madrid lobisini bir türlü yıkamıyoruz. Osimhen'e Ballon d'Or kazandıramadık ama Şampiyonlar Ligi şampiyonu olduk. Ve böylelikle de videomuzun sonuna gelmiş olalım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz bir saniyenizi ayırıp abone olursanız çok sevinirim. Bu videoyu sizlerden tam 2000 like bekliyorum. Ve bir sonraki videoda hangi takıma rebuild yapmamı istiyorsanız da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ayrıca ekranda çıkan videoya tıklayarak da bir başka rebuild videomu izleyebilirsiniz.